Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali EL-ARAF Suresi 170 ile 191 ayet bolum 10. 7 EL-ARAF 170. Kitaba sımsıkı sarılıp namazı dosdoğru kılanlar var ya, işte biz böyle iyiliğe çalışanların ecrini zayi etmeyiz. 171. Bir zamanlar dağı İsrailoğullarının üzerine gölge gibi kaldırdık da üstlerine düşecek sandılar. Size verdiğimi, kitabı, kuvvetle tutun ve içinde olanı hatırlayın ki korunasınız, dedik. 172. Kıyamet gününde, biz bundan habersizdik demeyesiniz diye Rabbin Adem oğullarından, onların bellerinden zürriyetlerini çıkardı, onları kendilerine şahit tuttu ve dedi ki, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da, evet buna şahit olduk, dediler. 173. Yahut, daha önce babalarımız Allah'a ortak koştu, biz de onlardan sonra gelen bir nesildik, onların izinden gittik. Batıl işleyenlerin yüzünden bizi helak edecek misin dememeniz için, böyle yaptık. 174. Belki inkardan dönerler diye ayetleri böyle ayrıntılı bir şekilde açıklıyoruz.